Biz Hatay İskenderun'da yaşıyoruz. Ben Suriyeliyim. Zor durumda kaldık. Yani e, hemen çıkamadık. E, merdivenler üstümüzde döküldü. E, üçüncü katta oturuyoruz. Bu an zaten e, ne hatırlıyorum ne unutuyorum. E, hiçbir şey de hatırlamak istemiyorum. Çocuklarımızı alıp kaçtık hemen.
Hı hı.
Yağmur altında çıplak ayak, başım açık. Çocuk bezi, mama var yani veriyorlar cemevimde. Ee, burada da verdiler. Zaten bende arttı oradan aldığımda.
Hı hı.
Sadece her şey sıra, bir de ırkçılık. Yani çünkü etkiliyor şey, benim kucağımda bu, sonra ha, çocuğu alıyor, delen, dilenmeye geliyor. Öyle bir şey söylüyorlar. Yani öyle bir şey yok. Zaten ben hayatta kimseden bir şey almadım. Ama şimdi almak mecburiyeti yani. Bakıyorsun çocuk bir ihtiyacı var, bir şey var. Zaten bize boş ver. Biz ne yiyip ne içiyoruz düzgün.
Hı hı.
Ee, sonra böyle bir şey söyleyince benim çok zoruma gidiyor. Bir hırsızlık olduğu zaman yok siz yaptınız. Ne bileyim yani herkese demiyorum ama var. İçinde var. De, diyorlar ha Suriyeliler yaptı diyorlar. İşte diyorlar ha burası da mı Suriye yaptınız? Gidin ülkenize. Öyle bir şey diyorlar. Yani biz zaten orada bir şey olsa yani böyle biraz güven olsa biz zaten giderdik.
Hı hı.
Yani bekleyemiyoruz böyle bize kovma, kovun demiyorum.
Hı hı. Hı.
Yani zaten kovuluyoruz her gün. Ben şimdi hani otobüsler bedava, İstanbul'a gidebilirsin, Adana, yani her taraf gidebilirsin.
Hı hı. Hı.
Ama ben niye çıkmıyorum buradan? Yani çünkü yani gerçek buradan hani dedim ya sana iki binden iki bin on üç beri buradayım.
Hı hı.
Yani buraya çok alıştım, çok sevdim.
Hı hı.
Buraya okutuyorum çocuğu. Burada burada yaşıyoruz. Yani artık benim için burada çok değerli bir yer. Yani bırakıp gidemem inan ki.
Hı hı.
Yani ölürsem burada ölürüm.
Hı hı.
Ya da ne bileyim Allah ne, ne yazıyorsa.